Şimdi Aslan'ın bir sözü vardı. Vlog'unda olmak istiyorum diyordu. Ama götümü açacağım diyordu.
Söyleyeni ben ilk defa Yaptı.
E yaptı mı?
Yaptı mı? İzleyeceğiz.
Göreceğiz. Gör Vay amına koyayım.
Geliyor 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 geliyor. Oley. Amen ol. Oğlum. You have to lift your arm.
But then, then I, what if I take that?
Olmuyor amına koyayım, yapamıyorum.
Kanka.
No, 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 wait, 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 wait. Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün abi helyum oyunu oynayacağız. Birbirimizi güldürmeye çalışacağız. Eğer gülersek ceza çekeceksin. Cezayı da biz belirleyeceğiz.
Cezayı da birazdan göreceksiniz abi.
Cezayı ben de bilmiyorum, sen de bilmiyorsun. Birbirimize ceza vereceğiz.
Bulacağız, burada bulacağız.
Bir şekilde bulacağız.
Burada bulacağız.
Neyse. Evet. Ozan arkadaşımız zaten Tinder videosundan hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Taş, kağıt, makas, ilk sen başlıyorsun. Dur, taş, kağıt, makas. Sen kazanırsan sen başlıyorsun. Sen kazanırsan ben kazanıyorum. Oy, taş, kağıt, makas. Sen taş yaptın. Ben makas yaptım, sen taş yaptın. O zaman sen kazandın. O zaman tamam, sen başlıyorsun.
You know what I mean, mate?
Do you know what I mean?
Hala sese bak.
Abi hemen gidiyor ya.
Oha oğlum, sese bak.
Hemen gidiyor git.
Dur bir dakika, konuşma.
What story, mate?
Sen Ronan'ı ara. Ronan'ı açtıktan sonra de ki işte selam dostum. Şu an çok meşgulüm, seni birazdan arayacağım.
Al.
Arkadaşlar bu arada bir dakika. Bu arada Ronan Çağatay'ın gym'den arkadaşı, Irish arkadaş kendisi. Gym'den personal trainer arayacak. O aramasına rağmen hemen diyecek ki şu an çok meşgulüm, seni daha sonra ararım. Evet.
Görüntülü mü normal mi?
Görüntülü görüntülü.
Tamam, ben arıyorum şu an. I'm, I'm, I'm so busy bro. I will call you back. Alright? I'm so busy. I will call you back, alright?
<laughs> Çocuk anlamadı ne oluyor dedi amına koyayım.
Ah.
Çek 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 çek.
Şey dermişim, bize var dediler. <laughs>
Çek.
Ne bakıyorsun be sen?
Ne bakın? <laughs> Reis kim?
Babam.
Babanı ara.
<laughs> Meşgulüm, arayacağım seni birazdan.
Bak babanı ara. Aynen tam açtığı sırada ben, <laughs> ben meşgulüm, ben seni birazdan arayacağım diyeceksin, tamam mı?
Tamam ver hadi.
Ha.
Alo. Reis dur bir dakika, ben meşgulüm, arayacağım seni bir dakika. Dur hadi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eee.
Geçenki videodan sonra herkes senin Instagram'ını sordu. Instagram'ın hesabını söyler misin?
Arkadaşlar beni Instagram'dan takip edebilirler. Instagram adresim.
You gonna try flip?
Yeah, man.
Okay, try. Hey, that's it, bro.
Let's go!
That's it, bro. Hey. Come.